Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ön kaldıran arabayı göstereceğim. İlk önce bir M2 alalım. M2 zaten önceden bende olduğu için. Gördüğünüz gibi M2. Şimdi bunu arkadaşlar ayarlara girip buradan tam benim yaptığımız gibi yapın. Götünü çok komple kaldırmayın. Şu kadar yeter böyle. Sonra bunu biraz şu şekilde yapın. Sonra bunu da şöyle dursun. Burası arkadaşlar, şurası 50 olması gerekiyor. Şurası 50 olması gerekiyor. Yani tam 50 olmazsa yine de kaldırır da bilmiyorum. 50 daha iyi olur arkadaşlar. Sonra bu ayarı tam yapın. Bekliyorum. Siz videoyu durdurursunuz. Tamam. Şimdi arkadaşlar motoru en güçlüsünde yapın. 200 binlik motoru alın. Buradan 2 triple turboyu alın. Sonra turbo normal turboyu alın. Sonra yine triple turboyu aldıktan sonra bitiyor. Yani şura 925 IP olması lazım. Şura. 925 IP olması lazım arkadaşlar. Orası 925 IP olmasa bitti. Şimdi arkadaşlar buradan Jog'a giriyoruz. Jog. Jog. Jog'a girin. Girdik. Buradan şunu arkadaşlar, bunu buraya getiriyoruz. Yani ağırlığı en arkaya getiriyoruz. <clears throat> Sonra bu kadar. Sonra bir mesela online'a girip mesela online'a değil de şöyle girelim. Şu an ön kaldırması lazım. Ön kaldırmazsa da bir sıkıntı olmuş olur yani. Ama ön kaldırması lazım. İnşallah sesim düzgün geliyordur. Şunu şöyle çekelim. Hı. Video kısa sürebilir. Hı. Gördüğünüz gibi ön kaldırıyor. Bu her arabayı yapabilirsiniz. Yani çoğu arabayı belki olmayabilir de çoğu arabayı oluyor. Mesela bu ne oluyor? Honda'ya da çok iyi oluyor. Honda'ya bayağı iyi oluyor. Civic var ya arkadaşlar. Ucuz araba. İşte ona da oluyor. Ya en çok onlara oluyor. Mesela şeye de oluyor. Jeep'e. Her arabaya oluyor yani. Çoğunlukla her arabaya oluyor. Ama bazen de takla atıyor bu. Bak mesela şöyle. Atmadı. Honda'da çok takla atıyor. En iyisi bence M2'de çok iyi ön kaldırıyor. Gördüğünüz gibi.
Gazı kesip kesip çektikten sonra daha uzun, uzun gidiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Şimdi bir online'a girelim isterseniz. Videoyu burada bir sonlandırayım. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi online'a girelim. ID'mi yazabilirsiniz buradan. ID'm burada. Hadi girelim bakalım. Siz burada izlemeyeceksiniz çünkü uzun. Evet arkadaşlar, geldik. Çok ses var ya. Heh. Ön kaldıran M2 gram dur. Ön kaldıran gezdireceğim diyeceğim. Gezdireceğim. Hadi bakalım. Ön kaldıran M2 ile gezdireceğim. Gelen isteyen yani. Arkadaşlar, ben oda kurduğum zaman şifremiz 1. Her zamanki gibi 1. Hep 1 olacak. Arkadaşlar, çok güzel ön kaldırmıyorum ama ya. Ama oyunda çok kasıyor. Oh, kim geldi lan? Arkadaşlar, oyun çok güzel. Ya indirme linkini söylememe gerek yok. Car Parking Multiplayer yazdığınız anda gelir. Yani önünüze çıkar. Yani 10 milyon kişi indirdi bunu. Yani 10 milyon kişi oynuyor şu an yani. Çok güzel ön kaldırmıyorum ama. Arkadaşlar, şimdi birazcık krom dağıtalım mı? Yok, kromu öbür videoda dağıtırız. Şimdi ne yazalım? Kim M2 ama ön kaldıran demedim ya. Of, unuttum. Dur, özel şoför isteyen var mı diye yazacağım.
Dur, videodayım. Videodayım kanka. Pro. Ev. Samet Pro dedi. Benim ismim zaten Pro oyunda. Efendim. Efendim. Oğlum çok uzun gidiyor gazı çekip çekip yaptığım. GG mi kullanıyor? Yok. Yok. Arkadaş var mı? Olan. Burada tek kırmızı. Ya çok kişi GG kullanıyor arkadaşlar. Ben kullanmıyorum. Arkadaşım bana 50 milyonluk bir tane para verdi. 50 milyona. Dur Samet'e söyleyeyim. Samet para atma. Neresi takla atmıyor arkadaşlar? Çok takla atardı. Pro dedi. Ben de efendim. Arkadaşlar videomuz burada sona ersin. Zaten 8 dakika falan olmuş. O zaman burada bitsin. Arkadaşlar böyle iyi videolar gelmesini istiyorsanız abone olun. Like atmayı unutmayın. Bay bay.